Merhaba değerli dostlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. İyi dinlemeler. Doğma büyüme Mardinliyim. Mardin'in küçük bir köyünde çobanlık yapıyorum. Baba mesleği diyebiliriz ki zaten başka yapacak iş edinemediğimden dolayı hayvanlarla uğraşmayı kendime meslek edindim. 18 yaşında 50 adet sürü ile babamla dağ bayır demeden gezip ekmeğimizin peşinden koşardık. Ben, annem, babam ve kendi benliğimden de çok sevdiğim iki tane kangal cinsi köpeğimiz ile birlikte güzel bir aileydik. Bir yaz günü babam çok hastalanmıştı. Üşüyordu ve yataktan kalkacak hali dahi yoktu. Babam bana bugün sürüyü gezdirmek yerine ahırlarında yemlemek daha iyi olur, takatim yok demişti. İlk başta ben götürmeyi teklif etmiştim ama babam olmaz demişti. Sonuçta tek başıma dağa götürüp 2-3 gece dönmemek babamı rahatsız ediyordu galiba. Ben ise bu işi başaramayacağımı, bana güvenmediğini, babamın halen beni ufak tefek gördüğünü düşündüm. Bu yüzden babama biraz kırıldım. Hem tek başıma gitmeyecektim ki, yanımda iki dostumu da yani köpeklerimi de götürecektim. Neyse, o gün hayvanları sadece yemlemiştim. Ertesi gün olmuştu ama babam halen hastaydı. O günü de hayvanları ahırda besledim. Üçüncü gün oldu ama babamda halen değişiklik yok. Aksine daha da şiddetli öksürüyor ve sıtmalanıyordu. Ben daha fazla dayanamadım. Babamla bu konuyu konuşup düşüncelerimi dile getirdim. Büyüdüğümü ve artık anlamalarını, kabullenmelerini istedim. Ben bunları söylerken ister istemez kaşlarımı çatmış, sesimi de yükseltmiştim. Farkına varınca da utanmış ve üzülmüştüm. Bunu fark eden annem gelip başımı öptü. Babam da artık kararlılığıma dayanamayıp kabul etmişti. Tamam, ne yapıyorsan yap, İstiyorsan git dedi. Ama üçüncü günün sabahında gelmen şartıyla diyerek de ekledi. Olur da ben iyileşirim veya kendimi iyi hissederim, gece veya sabah yanında olurum belki. O yüzden de tarif edeceğim yerlerde otlatacaksın hayvanları dedi. Sonra biraz durdu ve eğer sözümü dinlersen artık büyüdüğünü de kabul eder, ara sıra benim işim olunca sürüyle yalnız başına tekrar gidersin deyip gülümsedi. Babamın benim için belirlediği yerlerde başka çobanlar da illaki olur diye içi biraz da olsa rahat ediyordu.
Ben çok mutlu olmuştum. Söz baba, dediğin yerlerde kalır, gözüm gibi bakarım sürüye deyip apar topar oturduğum yerden kalkıp hazırlıklarıma başladım. 3 günlük erzağımı ve sularımı almıştım. İçim içime sığmıyordu adeta. Bir yandan da kendimle gurur duyuyordum. Tek başıma koca sürüye göz kulak olacaktım. Sürüyü de alıp babamla ara ara gittiğimiz, otlatmak için de gayet güzel yerlerin bulunduğu tepeye yolculuk başlamıştı. Yolda rahat rahat, korkusuz bir şekilde sigaramı içiyordum. Sigaradan olsa gerek bir anda başım fena bir şekilde döndü. Sürünün arkasındaydım. Köpeklerim de sürünün başındaydı. Kendime gelmek için biraz oturayım dedim. Köyden epey uzaklaşmıştık. O an halüsinasyon benzeri bir şey yaşadım. Yetişkin bir insan eli büyüklüğünde karartı gibi bir şey saniyeler hızında üstümden geçti. Hani bir taş veya benzeri bir şey atar ya, refleks olarak elinizle yüzünüzü kapatırsınız. Aynısını yapıp sırt üstü yere devrildim. Hemen ayağa kalktım ama hiçbir şey yoktu. Bu sırada sürünün uzaklaştığını gördüm. Yetişmek için hızlı adımlarla onlara doğru gittim. Gece karanlığına yakın olmuştu artık. Kalacağım yere eşyalarımı bıraktım. Sürü de iyice iç içe sokulmuştu. Tek bir noktada duruyorlardı. Ben de biraz odun toplayıp geceleyeceğim yerde ateş yakıp çay yaptım. O aralar çok popüler olan ufak cep radyoları vardı. Şimdiki gibi imkanlar yoktu maalesef. Radyoyu açmış, tek bir frekansta çalan müzik eşliğinde çayımı ve sigaramı içiyor, radyomu dinliyordum. Keyfime diyecek yoktu. Derken radyodan garip sesler gelmeye başladı. Önce frekans gidiyor herhalde diye düşündüm. Radyoyu elime alıp sağa sola tutup sinyal arıyordum. En son dayanamayıp kapatmaya çalıştım ama sanki kapatma düğmesi bozulmuş gibi bir türlü kapanmıyordu bu alet. Ne yaptıysam da kapanmadı. Hay Allah belanı versin deyip pillerini çıkarmak geldi aklıma. Kapağını açıp pilleri çıkardım. Sonra da oh be kafam şişti gece gece deyip bir kenara attım. O gece öyle geçti. Sıkıntı yaşamadım. Sonra kaldığım yerde pek otlanacak yerlerin kalmadığını fark ettim. Söylenmeye başladım kendi kendime. Ne yesin bunlar şimdi? Taş mı yoksa kaya mı?
Çok düşünmeden babam zaten hasta, gelemez. Hem zaten ertesi sabah yola koyulup eve götüreceğim hayvanları. En iyisinin bu olacağını düşünüp hayvanları farklı yerlere götürmeye kanaat getirmiştim. Eski kaldığım yerden bayağı uzaklaşmıştım. Boş, eski ve kullanılmayan bir su kulesinin yanındaydım artık. Büyük bir sorunum vardı. Hava birdenbire kara bulutların toplanması ile kendini bozmaya başlıyordu. Her şey çok ani başladı. Gök gürültüsünün ardından bardaktan boşalırcasına yağmur yağmaya başladı. Ne oldu ne bitti demeden yapabileceğim tek şey kuleye kendimi atmak ve geceyi orada geçirmekti. Zaten sürüyü buradan başka nerede bir arada ve güvende tutabilirdim ki? Kulenin yakınına vardım. Ufak vanaların olduğu mahzen şeklinde olan kısma kendimi atmıştım. Köpeklerim de benimle beraber içeriye girmişlerdi. Yağmur da biraz dinmişti artık. Ama gök gürültüsü ve şimşekler ise tüm şiddetiyle devam ediyordu. Hayvanlarım ise birbirine sokulmuş gayet sakinlerdi. Saatler böyle ilerliyordu. Gecenin sakinliğini köpeklerim bozdu. İçeriden fırlayıp dışarıya koşup havlamaya başladılar. Hayrola deyip sopam ile beraber peşlerinden çıktım. Ayın yansıttığı kadarıyla gördüğüm bize doğru yaklaşan biri vardı. Gece gece ne ola ki diye düşündüm. Köpekleri zapt edemedim. Gelen kişiye doğru saldırmaya başladılar. Peşlerinden koşup durdurmaya çalıştım. Ne olur ne olmaz gece gece parça parça ederlerdi gelen kişiyi. Başıma iş alırım diye korktum. Ama tekrar karşıya baktığımda kimse yoktu. Köpeklerim ise hiçbir şey olmamış gibi yeri koklaya koklaya bana doğru geliyordu. Daha dikkatli bakmaya başladım. Hırsız mıydı bu? Neydi şimdi? Anlamaya çalışıyordum. Kulenin etrafında devriye attım. Ama ters bir şey yoktu. Meraklı bir şekilde kulenin kulübesine yani mahzene girdim. Huzursuzdum. Bir yandan da korkuyordum. Ama köpeklerim aklıma geldikçe de biraz cesaretleniyordum. Ufak fenerimi çıkarıp ortaya koydum ve birkaç kuru odun bulup ateş yaktım. Aradan 15 dakika geçmeden bir ses gelmeye başladı. Ardından da damdan düşer gibi bir adam birdenbire içeriye girdi. O an korkudan yüzüm inanılmaz biçimde ısındı. Kalbim duracak gibi oldu resmen. Adam bana, ben adama bakıyorum. Birkaç saniye böyle sürdü ve kekeleyerek "Hayırdır abi, buyur" dedim. Adam hiçbir şey demeden gelip sağ tarafıma, köpeklerin olduğu kısma oturdu. Garip, çok garip. Köpekler bile bu yabancıya tepki vermiyor, sanki görmezden geliyordu. Adam bana bakıp çayın var mı diye sordu.
Benim halen elim ayağım titriyordu. Kendime gelememiştim. Adam bana tekrar bakarak çayın var mı diye tekrar sordu. Kafamı sallayıp su kaynıyor, birazdan demlerim dedim. Sakin bir ifadeyle acele demle dedi. Hiçbir şey demedim. Sadece kafamı tamam dercesine salladım. Yaklaşık 5 dakika geçmişti. Az da olsa sakinleşmiştim. Adama hayırdır abi, bu saatte bu ıssız yerde ne işin var, yoksa sen de çoban mısın diye sordum. Hayır, burada düğün var. Onun için buradayım dedi. Düğün mü? Garipsemiştim. İçimden burada, bu saatte, kimsenin olmadığı, inin cinin top oynadığı yerde ne düğünü diye geçirdim. Adam sanki içimden söylediklerimi duymuş gibi bana bakıp senin gecelerin benim gündüzlerimdir deyip güldü. O an hiçbir şey anlamadım. Ona sadece çay hazır abi dedim ve bardağı doldurup ona çayı vermek için arkamı dönüp adama buyur abi dedim. Adam sanki yer yarılmış da içine girmiş gibi ortadan yok olmuştu. İçeride yoktu ama bu imkansızdı. Dışarı çıksa bile görürdüm. Yoksa bu hırsız mıydı deyip feneri alıp dışarıya koştum. Hayvanlara baktım. Sorun yoktu. Kulenin etrafında köpeklerimle tur attım. Gece gece bu kadar korku bana fazlaydı derken uzaktan bir yerden çalgı sesleri gelmeye başladı. Ay ışığında net görebiliyordum. Kalabalık bir grup bana doğru geliyordu. Ama hepsi simsiyah giyinmişti. İyice yakınıma gelmişlerdi. Çok garip bir müzik çalıyordu. Ürkütücüydü. Köpeklerime baktığımda sübhanallah, her ikisi de iki ayak üstünde duruyorlar ve yürüyor gibi. Çalan müziğin ritminde dans ediyorlardı sanki. Bununla da bitmemişti. O kalabalığın içinde babam da vardı. Şaşkınlığıma şaşkınlık ekleniyordu. Babam yanındaki bir adamla sürünün yanına gelip keçilerden 20 tanesini bir kenara ayırdı. Bana bakarak gel dedi. Bu babamdı. Kesinlikle oydu. Yanına gidip baba ne oluyor? Bu düğün de ne? Burada ne işin var dedim. Bana bakıp 20 keçiyi önüne alıp bizi takip et dedi. Hiçbir şey diyemedim. Çalgılar çalıyor ve önümde kapkara giyinmiş insanlar vardı. Ben de 20 keçiyle peşlerinden gidiyordum. Az sonra da yerde halılar ve minderlerin serili olduğu, ortada oynayan insanların bulunduğu, akarsuyun olduğu bir yere gelmiştik. Düğün alanına geldik herhalde dedim. Etrafı süzüyor, dans edenlere bakıyordum.
Açıkçası gayet güzel bir yerdi. Bir kadın yanıma gelip bana gel gel deyip beni bir kenara oturttu. Ben dans edenlere bakınırken büyülenmiş gibi gözlerimi onlardan alamıyordum. Çok güzel oynuyorlar diyordum kendi kendime. Dans edenlerden biri oynaya oynaya yanıma geldi ve elimden tutup oturduğum yerden beni kaldırdı. Beni oynayanların arasına sokup oynamamı istedi. Size yemin edebilirim ki çalgılı oyunlarla alakam bile olmamasına rağmen çok iyi oynuyor, çok da iyi dans ediyordum. Sonra yorulup yerime geçip oturdum. Gözlerim babamı arıyordu ama babam ortalıkta yoktu. Sonra da pek umursamayıp düğünün akışına verdim kendime. İçimde zapt edemediğim bir dans etme ve oynama arzusu vardı sürekli. İkide bir kalkıp aralarına katılıyor, 5 dakika sonra da yerime geçiyordum. Ardından da hepsi oynamayı bırakıp yemek yiyilen yere yöneldiler. Açıkçası ben de acıkmıştım. Bir şeyler yemek iyi gelir diye oraya doğru yöneldim ve yanlarına vardım. Çember yapmışlardı. Yanlarına iyice sokuldum. Gördüklerim karşısında da şok oldum. Ortalarında yemek diye yedikleri şey benim keçilerimdi. Karınları deşilmişti ve çiğ çiğ yiyorlardı. Bağırsakları, gözleri, her bir parçalarını büyük bir iştahla yiyorlardı. Geri adımlarla uzaklaştım oradan. Çok korkmuştum. Hemen yerime geçip olanları anlamaya çalışıyordum. Sonra az ötede köpeğimi gördüm. Hemen yanına gittim. O da bir keçi butunu kemiriyordu. Onu alıp buradan gitmeyi düşünüyordum sadece. Yanına gidip gel oğlum deyip kaldırmaya çalışıyordum köpeği. Dikkatini çekmek için ıslık çalıyordum ama beni umursamıyordu. Elimle sırtına dokunduğum an yüzünü hemen bana çevirip bırak beni pis çamur diye gür bir sesle bağırmaya başladı. Kendimi nasıl geri attığımı anlatamam. Beni oturtan kadın tekrar yanıma doğru geliyordu. Ama bu sefer bir terslik vardı. Kadının ayakları dikkatimi çekmişti. Ayak parmaklarının olmasının gerektiği yerde topuğu vardı. Aman Allah'ım! Yoksa bunlar cin miydi? Yeni yeni anlamaya başlıyordum. Apar topar oradan kaçmaya başladım. Kuleye doğru koşuyor, bir taraftan da titreye titreye ağlıyor, arkama bakıyordum. Kuleye varmaya yakın köpeklerin havlama sesi ile irkildim. Bunlar benim köpeklerimdi. İkisini de net görüyordum. Sürünün başında duruyorlardı. Onlar beni tanımış olmalı ki kuyruklarını sallaya sallaya gelip etrafımda döndüler. O kadın cin miydi? En önemlisi katıldığım düğün de neydi öyle diye düşünüp duruyordum yaşadığım anları.
Buz kesiliyordum resmen. Titremem geçmiyor, gözlerimi dört açmış, istemsizce sürekli sağa sola bakıyordum. Hayvanların yanına gittim. Hepsi bana bakıyordu. Çok garipti. Gözlerini benden alamıyorlardı. Hepsi bir ağızdan meylemeye başladılar. Onlar meyledikçe benim elim ayağım titriyor, kalbim yerinden çıkar gibi atıyordu. Bir dakika boyunca aralıksız meyliyorlardı. Kulağımı iki elimle kapatmış, gözlerimi de sımsıkı yummuş, dizlerimin üstüne çökmüştüm. Keçiler susmuştu artık. Yavaş yavaş gözlerimi açtım. Uzaklardan yine o çalgı sesleri gelmeye başladı. Gittikçe de yakınlaşıyorlardı. Onları görmeye bir daha kalbim dayanmazdı. Bundan emindim. Hem bu sefer ya bana zarar verirlerse diye düşünüyor, korkuyordum. Hayatım boyunca hiç böyle çaresiz hissetmemiştim kendimi. Hayvanları bırakıp kaçsam evdekilere ne diyecektim? Gördüklerime kim inanırdı ki? O an bir ses duydum. Bu ses çay isteyen ve birdenbire kaybolan kişiye aitti. Kulenin içindeydi. Bana el kol hareketleriyle gel gel yapıyordu. Denize düşen yılana sarılırmış. Bu adamı tanımasam da bana yardım edebilirdi. Aksi takdirde cinli varlıklar zannettiğim şeyler bana doğru geliyordu. Çalgı sesleri iyice yakınlaşmıştı artık. İçeri girer girmez adam eliyle sus işareti yaptı. Ardından da bir köşeye çekilip oturdu. Bana da otur dedi ve sessiz sessiz bekledik. Çalgı sesleri iyice dibimize kadar gelmişti. Heyecan ve korkudan iliklerime kadar titriyordum. Ardından da sesler uzaklaşmaya başladı. Adam bana bakıp gittiler dedi. Ben ise başımdan geçenleri adama anlatmaya çalışıyordum. Abi, yemin ederim ki bir tane kadın vardı. Ayakları tersti dedim. Adam bana bakıp kahkaha attı ve kendi ayaklarını işaret ederek böyle miydi dedi. Onun ayakları da kadının ayakları gibi tersti. Korkudan kanımın çekildiğini, damarlarımın şişmeye başladığını hissettim. Korkuyla tam kendimi dışarıya atacakken ayağım borulara takıldı ve kafamı duvara sert bir şekilde gelişi güzel bir biçimde vurdum. Son hatırladığım gözlerimin karardığı ve yavaş yavaş bilincimi kaybedip derin uykuya dalışımdı. Gözlerimi hastanede açtım. Annem babam yanımdaydı. Annem ağlıyordu.
Ben ona tam anne diyecekken dilimin dönmediğini fark ettim. Konuşamıyordum. Doktor ise aileme geçici bir süre konuşma yetimi kaybettiğimi söylüyordu. Konuşamadığımı anladığımda gözyaşlarıma hakim olamadım. Ağlamaya başladım. Aradan 2 gün geçti. Taburcu oldum ve eve geldim. Dünyaya küsmüş biçimdeydim. Konuşamıyordum kimseyle. Babamın arkadaşı olan köyün imamı ve onunla beraber bir arkadaşı daha gelmişlerdi benim ziyaretime. İmamın arkadaşı bana bakıp ne yaşadığını biliyorum dedi. Eski su kulesine girip istemeden de olsa bir cini rahatsız etmişsin. Cinlerin düğününe de katılmışsın diyordu. Bunu duyan annem ve babamın gözleri kocaman olmuştu. Ben ise onlara bakıp gözyaşları döktüm. Adam ise kafamı okşayıp korkma, sana musallat olmamışlar. Tekrar eski haline döneceksin dedi. Ardından da babam konuya girdi. Hocam, yardım edemez misin? Eski sağlığına kavuşturamaz mısın dedi. Eğer bunu yapabilirsen size ömür boyu minnettar kalırız dedi. Adam ise keşke elimden bir şey gelse. Ama bu iş doktor işi. En önemlisi de irade. Ben bir muska yaparım ama şu an buna bile gerek yok. Çünkü ortada musallatlık bir durum yok. Elimden başka da bir şey gelmez dedi. Dediği gibi de oldu. 3 sene boyunca tedavi aldım ve çok çabaladım. Eski sağlığıma geri döndüm. Asla bir daha o su kulesinin yakınından dahi geçmedim. Yüce Allah kimseye benim gördüklerimi ve yaşadıklarımı yaşatmaz umarım. Hikayemizin sonuna geldik değerli dostlar. Yeni hikayelerimizde görüşmek üzere. O güne kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.